Merhaba. Bugün size biraz gözlemlerimden ve içimde hissettiklerimden bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada her gün birbirinden güzel anneleri görüyoruz, değil mi? Fit, enerjik, doğum kilolarını vermiş, sürekli etkinliklere giden, kahve buluşmalarına katılan, her şey mükemmel görünüyor. Ve biz neden böyle olamıyoruz diye kendimizi sorguluyoruz. Bazen farkında olmadan onların hayatına bakıp ilham alıyoruz, motive oluyoruz. Ama içten içe, gizliden gizliye yetersiz hissetmiyor muyuz? İşte tam da bunu konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorum, yalnız değilsiniz. Hepimiz zaman zaman kendi hayatımızla başkalarını kıyaslayıp yetersiz hissettik. Ama unutmayın ki sosyal medyada gördüğünüz mükemmel hayatlar çoğu zaman sadece bir görüntü. Gerçek hayat, biz farkında olmadan kendi içinde büyüyen duygularımız, küçük zaferlerimiz ve bazen de yorgunluklarımızla dolu. Bu podcast'te bizim gibiler için bir alan açmak istiyorum. Kendimizi yargılamadan, sıkılmadan, hatta bazen gülerek kendi yolculuğumuzu paylaşabileceğimiz bir yer. Çünkü annelik sosyal medyadaki mükemmel karelerden çok daha fazlası. Ve bu yolculukta hissettiğiniz her duygu, her yetersizlik hissi tamamen normal ve insani.